Bugün belediyemizde bir kez daha genel başkanımızı konuk etmekten dolayı Antalya halkı adına çok büyük mutluluk duyuyorum. Kendisi güzel bir Batı Antalya gezisi olacak inşallah. Antalya'mızı onurlandırdılar ekibiyle birlikte. Başlangıcı da Büyükşehir Belediye'mizden yaptıkları için çok teşekkür ediyoruz kendisine. Büyükşehir Belediye'miz hepinizin bildiği gibi başından geçen çeşitli baskılara rağmen, engelleme çalışmalara rağmen doğru gittiği yolda enerjik ve dinamik bir şekilde ilerlemektedir. Bu konuda il örgütümüzle de birlikte özellikle Büyükşehir Yasası'nın getirdiği sorumlulukları Antalya halkına anlatmak, öğretmek konusunda ciddi de bir kampanya içindeyiz. Tekrar ben Genel Başkanıma teşekkür ediyorum. Kendileri de konuşma yapmak isterlerse bizi mutlu ederler. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler Sayın Başkan. Özellikle Antalya'ya bu kez gelişimizin nedeni daha önce Antalya'nın doğu ilçelerini gezmiştik. Bu kez batı ilçelerini gezeceğiz. Ancak bizim Antalya'da bulunmadığımız batı doğu ilçelerini gezerken gündemde olmayan ve Sayın Başkanımızın yaşadığı bir olay vardı. Kendisinin çağrılması ve ifadesinin alınması ile ilgili olarak şu bir gerçek. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız, Antalya'daki belediye başkanlarımız Antalya'ya hizmet veriyorlar. Antalya için çalışıyorlar. Verilmeyecek hiçbir hesapları yok. Her hesabı verebilirler. Her hesabı veriyorlar da zaten. Ama belediye başkanlarımız üzerinde kurulan sistemli baskıyı kabul etmiyoruz. Onların hizmet üretmeleri konusunda gösterdikleri çabaların engellenmesini kabul etmiyoruz. Belediye başkanlarımız belde halkı için çalışıyorlar. Belde halkı için mücadele ediyorlar. Şunu açıklıkla söyleyebilirim. Türkiye'nin en temiz kenti Antalya'dır. En güzel kenti Antalya'dır. Antalya için çalışılıyor. Her türlü mücadele ediliyor. Esnafın mutlu olması için, çiftçinin mutlu olması için, halkın mutlu olması için, özellikle emeklilerin mutlu olması için her türlü çaba harcanıyor. Eksiklikleri varsa gelen eleştirilere göre eksiklikler gideriliyor. Bizim belediye başkanlarımız niye bizi eleştiriyorsunuz diye kimseye de kızmıyorlar. Eleştiriye açıklar, hesap vermeye açıklar. Yeter ki hesap verme sistemli bir baskıya dönüşmesin.
Değmeyin. Arkadaşlar.
Geçmişin hesabını veremeyenler gelip şimdi belediye başkanımızdan hesap soruyorlar. Hesap sormak her yönetici için geçerli bir kuraldır. Hesap verilebilir. Ama sadece CHP'li belediyelerden hesap sormak, diğerlerinden hesap sormamak bizim kabul edeceğimiz bir uygulama değildir. Özetle bunları ifade etmek istedim. Ben de teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Gazeteci arkadaşlar.
Gazeteci arkadaşlar artık sizleri dışarıya alabiliriz. Şu ses cihazlarını alalım.
Evet başkan, herhalde bir çay ısmarlayacaksın bize.
Evet arkadaşlar.
Evet efendim. Belediye personelimize de çok büyük moral oldu bu ziyaretiniz.
Arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyorum onlar adına da.
2B ile ilgili olarak gezeceğimiz ilçelerde açıklamalar yapacağım. Hükümet açıklamalar yapıyordu. 2B uygulamalarından ötürü 25 milyar dolar para bekliyorlardı. Biz bu rakamın doğru olmadığını defalarca ifade ettik. Bunun gerçekleşmeyeceğini ifade ettik. Şimdi halk ağır bir yük altında. Belirlenen emsal değerler çok yüksek. Ve halk doğal olarak açıklanan emsal değerlere itiraz ediyor. Parlamentoda yasa görüşülürken dile getirdiğimiz bütün eleştiriler bugün açıkça gün yüzüne çıktı. Halka verilen sözlerin gerçek olmadığı ifade edildi ve bunlar da gün yüzüne çıktı. Doğal olarak halk tepki gösteriyor. Onlarca yıldır kullandıkları, ekip biçtikleri araziler, arsalar ağır, yüksek bedellerle bunlara satılmak isteniyor. Doğal olarak bunlar da itiraz ediyorlar. Emsal bedelin %70'i deniyor. %70 bile yanındaki arsanın bugün gerçek satış fiyatından çok daha yüksek. Halk doğal olarak itiraz edecek buna, isyan edecek. Bizim de görevimiz halkın duygularına tercüman olmak. Bunları dile getireceğiz. Evet, teşekkürler arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar tamam.
Teşekkürler.
Tamam arkadaşlar.
Teşekkürler.
Dışarıya.
Bir dakika, düş abi. Evet, nadide fotoğraflardan size armağan ediyorum.
Sayın Başkan. Efendim. Sayın Başkan.
Kabul ederseniz.
Sayın Genel Başkanım. Sayın Başkan, Sayın Genel Başkanım.
Nasılsınız? Genel Başkanımız Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına teşekkür ediyor. Sağ olun. Zabıta arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bugün tam kadro Antalya'dayız. Belediye başkanlarımız Muhittin Böcek, Süleyman Arkadaşlarımız müziği kapatabilirler.
Şöyle bir açılalım arkadaşlar.
Sizi şöyle alayım efendim. Müsaadenizle arkadaşlar.
Milletvekillerimize yer ayırın yalnız.
Söyledim milletvekillerimize.
Başkanım biraz sonra gazeteci arkadaşlarımız konuşmak
Evet, görüntü aldıktan sonra açıklayacaklar. Erdal Bey buyurun.
Bey gel.
Arkadaşlar diğer milletvekilleri ve belediye meclis üyeleri, başkanlarımıza oturacak yer var mı? Basın aydınlatması. Genel Başkanımızı konuk etmekten dolayı Antalya halkı adına çok büyük mutluluk duyuyorum. Değerli basın mensupları, Sayın Genel Başkanım, milletvekillerimiz, belediye başkanlarım, bugün belediyemizde bir kez daha Genel Başkanımızla Büyükşehir Belediye'mizden yaptık.
Arkadaşlar nasılsınız? Genç arkadaşlarımız var burada.